Adada bekliyorum. Bekliyorum her yaz adamıza gelecek kalabalığı. Kışın da çok güzel olsa özlüyorum eşimi, dostlarımı. Ne güzel, hep birlikte kalabalıktık köyümüzde. Zaman içinde dağılıp göçüverdik büyük şehirlere. Ben yine adadayım dört mevsim. Ada denilince çağrışım yapmasın, sadece mavi deniz. Bazen mantara çıkar, buz tutar ellerim. Bazen zeytin sıyırır, yamulur biraz belim. Bazen alır başımı çıkarım en zirveye. NATO tepesine oturur, dalarım hayallere. Karpuz kabuğu artık denize düştü. Okullar tatil oldu. Aylardan Haziran. Kablo burnundan bir ses duyar gibi oldum. Maşatlıktan sürü halinde geçiyor yunuslar. Ardından önce kısa bir düdük duyuldu. Birden dümen kırdı Ayvalık vapuru iskeleye. Görüyorum onları. İşte beklediğim dostlarım. Karşılıklı el salladık. Sevincimiz yüreğimizde. Sonra iki kısa düdük. Dönüverdi havaya. Geldiler işte. Yanaşacak birazdan Marmara'ya.